Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Manyas'tayız. Manyas'ın Hacıyakup köyündeyiz. Burada 2150 metrekarelik dört tarafı yol olan bir arsamızın çekimine geldik. Tertemiz bir arsa, düzgün bir arsa, köy düzgün, arsa düzgün. Manyas'a yakın bir arsa. Şimdi arsaya doğru gidiyorum.
Buradan gözüküyor yeşil.
Bakın şu yeşil otlu yer. Buradan parke taşları döşenmiş. 2150 metrekare 4 arsa oluyor buraya. 4 tane arsa çıkarabilirsiniz. Dağların eteğinde bir yer, dağların eteğinde bir köy, dağların eteğinde bir arsa. Bakın arkadaşlar. Ne anlatmak istediğimizi arsaya vardığımızda anlayacaksınız. Herkes böyle bir arsa istiyor. Şu arsa işte. Kare şeklinde. Burası yol. Açılmamış ama burası resmiyette yol. Bak arsamızın sınırı buradan başlıyor. Bu kazıktan. Diğer yola kadar. Yoldan da elektrik direğine kadar. Elektrik direğinden de böyle devam ediyor arkadaşlar. 2150 metrekarelik çok güzel bir arsa. Tek kişi de alabilir. İkiye de böldürebilirsiniz. Dörde de böldürebilirsiniz. Bölme şartlarını tutuyor. Bakın. Arsanın konumu bu. 2150 metrekare bir arsa. Tek tapu, müstakil tapu. Hemen buradan da zaten meraya çıkış var. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. Siz burada rakımı da merak ediyorsunuz. Rakım burada 60. Deniz seviyesinden 60 metre yükseklikte. Balıkesir Manyas, Hacıyakup Köyü, Çerkez Köyü. Burada kaplıcalara yürüme mesafesinde 1 kilometre, 1,5 kilometre mesafede, 2 kilometre mesafede Manyas Tokilere ve üniversiteye 3 kilometre mesafede güzel bir konumda.
Tekrar şuradan şey yapıyorum. En güzeli de zaten drone görüntüsünde göreceksiniz. Çok güzel bir köy ve devasa ormanlara cephe bir köy. 2150 metrekare. Yerimizin yukarıları da var. Sadece bu kare olan yer değil. Yani yerimiz böyle devam ediyor arkadaşlar. Yol buradan böyle dönüyor. Oradan tekrar o şekilde dönüyor arkadaşlar. 2150 metrekare. Gerçekten harika bir yer. Harika bir yer. Bakın evler bu şekilde. 2150 metrekare. 2 kat %40 imarlı. 4 arsa oluyor. Ama 2 arsa yaparsanız 1100 1100 çok güzel arsa olur. Arsanın şuradan da üstten görünümü. Akşam oldu. Biraz çekimler kapalı çıkabilir. Ama ancak yetiştirebildik arkadaşlar. Vallahi 10 numara bir arsa. Evinizi buraya konduracaksınız. Her şey ayağınızın altında. Her taraf ayaklarınızın altında. Burada işte hayalinizin hepsini gerçekleştirebilirsiniz. Tavuk da yaparsınız. Bir 3-5 tane koyun kuzu da bakabilirsiniz. Keçi de bakabilirsiniz. Güzel etrafını böyle duvarlarla öreceksiniz veyahut da telle kapatacaksınız. Ama tabii taş duvar örebilseniz daha iyi olur. Burada bakın bir tane ceviz var. Bir tane ceviz de burada var. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Yer 10 numara 5 yıldız bir yer. Yer böyle devam ediyor. Ta oraya kadar devam ediyor. Bakın. Şu dağların eteklerinde. 60 rakımlı bir yerdesiniz. Şöyle bakın. Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Oh.
Süper manzara var.
Şöyle bir tutasın abi. Kendimi cevize dayayayım. Evet arkadaşlar. Büyük yer isteyenler için böldüreceğim. İşte anneme, babama, kardeşime, abime 4 tane ev yapacağım diyenler için aha size yer. Daha da bir şey derseniz ne diyeyim yani. 2 kat %40 imarlı. İsterseniz tek kat yaptırın. Ya şuraya gelin bir çadır kurun, bir şey yapın yani. İnsanın ömrü kaç yıl?
Dün gitti, bugün yaşıyoruz, yarın bitti. Hayatımızda bak neler oldu. Bir coğrafyanın kaderi değişti. İnsanlar her şey sahip oluyor ama işte bir doğal afet her şeyi yerle bir ediyor arkadaşlar. Bu bizim hayatımıza çok şeyler değiştirecek. Müstakil hayata geçmemiz lazım. Tabii ki bir de gerçek var. İstanbul'da insanların geçim kaynağı, para kaynağı, yani paran olmadıktan sonra ne kadar geçebilirsin müstakil hayata? Bu da bir gerçek. Olanlar için söylüyorum arkadaşlar. Şubat ayındayız, bakın ağaçlar çiçek açmış. Bu sene şeyi göremedik. Doğru dürüst kar göremedik. Doğru dürüst yağmur göremedik. Allah'ın hikmetinden sual olmaz. İnşallah yağmurlar devam eder. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkiye Yetkin. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Gönen Taha Emlak kanalından. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.